Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım. Efendim herkese merhabalar. Efendim yalnızca istatistikle ilgili özel videolar çekeceğiz sevgili arkadaşlar. Hani ölçmedeki sıkıntılarınız daha çok hani en azından bir bölümünün istatistik konularıyla ilgili sorunu var. Bu konulara karşı ön yargıları var. Biz bunları iyice basitleştirelim. Bununla ilgili çıkacak soruları yapmanızı sağlamak için elimizden geleni yapalım sevgili arkadaşlar. Bugün merkezi eğilim ölçüleri yani vasat ölçüleri yani yığılma ölçülerini göreceğiz. Birincisi moddan başlayacağız. Uzun uzun çekeceğiz. Sevgili arkadaşlar bu ölçüler grup başarısını gösterecek. Yani bu ölçüleri tek tek göreceğiz. Birincisi mod birazdan. Bir sonraki videoda medyan sevgili arkadaşlar yani ortanca. Ondan sonra da aritmetik ortalamaya bakacağız. Yani bu ölçüler grup başarısını gösteren ölçüler. Yani bu ölçüler arttıkça grubun başarısı yükseliyor. Bu <laughs> ölçüler azaldıkça grubun başarısı azalıyor sevgili arkadaşlar. Birinci ölçümüz merkezi eğilim ölçümüz, vasat ölçümüz, mod yani tepe değer yani frekans devi. Sevgili arkadaşlar mod nedir? Mod bir puan dağılımında ya da veri grubunda en çok tekrar eden ya da alınan puandır. Puan dağılımından kastımız şu yani arkadaşlar. Yani biz öğrencilere bir sınav yapıyoruz. Kağıtlarını okuyoruz. Sonra öğrencilerin aldıkları puanları küçükten büyüğe sıralıyoruz. Ona biz puan dağılımı diyoruz. Sevgili arkadaşlar demek ki mod bir dağılımda en çok alınan puanmış sevgili arkadaşlar ya da frekansı en yüksek puan ya da değermiş. Mod duruma göre bazen olmuyor sevgili arkadaşlar. Yani hesaplanamıyor. Bazen bir tane alıyor, bazen de birden çok olabiliyor sevgili arkadaşlar. Haydi hesaplayalım. Efendim ne diyoruz? En çok alınan puan, bir puan dağılımı var. Arkadaşlar bir puan kaç tane ise, sıklığı ne kadarsa, kaç kişi tarafından alınmışsa o puana biz, o duruma biz frekans diyoruz. Örneğin sevgili arkadaşlar 10 puanlı 2 öğrenci almış. Frekansı 2. 20 puanlı 2 öğrenci almış sevgili arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 30 puanlı 5 öğrenci almış. Dikkat. 40 puanını bir kişi almış. Frekansı 1. Görülme sıklığı yani alınma adedi. 50 puanını 2 kişi almış. 60 puanını 1 kişi almış. 70 puanını 2 kişi almış. O zaman en çok alınan puan ya da frekansı en yüksek olan puan nedir efendim? 30'dur. Modumuz burada sevgili arkadaşlar. Bu dağılımda 30. Unutmayın. Düşmeyin. Mod frekans sayısı değildir. Frekansa ait olan puandır. Mod her zaman bir puandır. Bu durumda modumuz 30 çıktı. İkinci duruma gelelim. Ne görüyoruz?
Arkadaşlar en çok alınan 2 puan var gördüğünüz gibi. 20 puanı 4 tane alınmış. 30 puanı 4 tane alınmış. Diğerlerinin alınma sıklığı az yani görüldüğü üzere. Bu durumda ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Ne diyoruz? Bir dağılımda en çok alınan 2 puan var ve bu puanlar ardışık ise, yani puanlama sistemi aynı, yani 10 10 10 10 falan gibi, dikkat. Ardışık ise o zaman ne diyoruz? Mod bu 2 puanın ortalaması. Sevgili arkadaşlar ne dedim? En çok alınan 2 puan var ve bunlar ardışık. Yani aynı puanlama sistemine sahipse o zaman mod bu 2 puanın ortalaması. Yani en çok alınan 2 puan hangisiydi? 20 ve 30'du. O zaman modumuz sevgili arkadaşlar 25. Mod yerine ÖSYM tepe değer diye de kullanılabiliyor. Dikkat terminolojik olarak. Üçüncü duruma gelelim efendim. Üçüncü duruma gelelim. Hani ben bütün durumları göstereyim istiyorum. Yoksa mod en çok alınan puan deyip geçtikten sonra bir anlam olmuyor yaptığımız öğretimin. Efendim ne diyoruz? Burada da ne gördük? 4 tane 10 var sevgili arkadaşlar. 4 tane de 40 var. Yani en çok alınan bunlar. 4 tane bu alınmış, 4 tane bu alınmış. Diğerleri az alınmış. Ne diyoruz? Bir dağılımda, puan dağılımından kastımız bu. En çok alınan 2 puan var. Ve bu puanlar ardışık değiller ise gördüğünüz gibi ardışık değiller, aralarında başka puanlar var. O zaman modumuz sevgili arkadaşlar her ikisi de modumuz. Mod burada çok modlu çıkıyor. 10 ve 40. Yani hangi, ne dedik tekrar edelim. Efendim bir puan dağılımında en çok alınan 2 puan var. Evet. 10 puanını ve 40 puanı çok kişi almış. Yani o da 4'er tane almışlar ama bunlar ardışık olmadığı için her iki puanımız da moddur. Dağılım çok modludur deriz. Peki dördüncü duruma gelelim. Ne görüyorsunuz burada? Dördüncü durumu görüyoruz değil mi efendim? Şöyle ayarlayalım. Efendim hepsi 20 almış. Şu sorunun cevabı var mı? Bir dağılımdaki en çok alınan puan. Şimdi en çok alınan puan dediğimize göre bunu doğrulayabilmek için birden çok puan olması gerekiyor. Birden farklı puan olması gerekiyor. Ve bu puanların da biri birinden fazla alınmış olması gerekiyor. Arkadaşlar hepsi 20. Mod 20 değil ha, dikkat sevgili arkadaşlar. Bu durumlarda şimdi mod 20 dersen 20 en çok alınmış demek ve başka puanlar da vardı. Onlara göre daha çok alınmıştır demektir. Ama burada öyle bir durum yok. Arkadaşlar bu durumlarda yani bütün puanlar aynıysa, veriler aynıysa, ölçümler aynıysa dağılımın modu yoktur ya da hesaplanamaz. Tamam mıdır efendim? Yalnız arkadaşlar mod yok demek mod 0 demek değil ha. Bazen modu 0 derler, düşersiniz. Mod 0 demek bizim lisede mod 0'dı. Bizim matematikte okurdu 0, 0, 0, 0. Ben 45 alırdım. Bizim Arife vardı. O da 100 alırdı sevgili arkadaşlar. Bakın bu dağılımda en çok alınan puan ne? 0. Yani mod var ve 0. Demek ki dağılımın modu yok demek mod 0 demek değil. Mod 0 dersek en çok alınan puan 0 anlamına gelir. Demek ki burada modu hesaplayamıyoruz.
Evet, son bir 5. durumumuza gelelim. Daha durumumuz çok. Ne diyoruz? Bir dağılımdaki, burada ne görüyorsunuz? Hocam puanlar farklı ama alınma sayıları aynı. Hani şu sorunun cevabı yine yok. Bir dağılımda en çok alınan puan. Ya hepsi bir tane alınmış. Bak bir tane 10 var, bir tane 20 var, bir tane 30 var, bir tane 40 var gibi. İkişer tane de olsaydı, üçer tane de olsaydı bu sefer yine dağılımın modu yoktur. Yani tüm ölçümler, tüm puanların frekanslar aynıysa yine modumuzu hesaplayamıyoruz. Mod yoktur diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın 2005 yılında bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Ölçümlerin yani puanların frekansları birbirine eşit olan bir ölçme işleminde ne hesaplanamaz? Şunu kastediyor sevgili arkadaşlar. Frekanslar aynı, bakın bir tane, hepsi birer tane, hepsi ikişer tane de olsaydı ne hesaplayamıyorduk ya da yok diyorduk. Modu hesaplayamıyorduk sevgili arkadaşlar. Doğru cevap Bursa olacaktı. Peki 6. duruma gelelim. Bazen tablo halinde verirler, tablolaştırırlar. İşi hani grafikleri grafik haline dönüştürüp verileri kolay yorumlamamızı sağlarlar. Bunun orijinali ne? Açayım biraz. Örneğin 5 tane 20 varmış sevgili arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Efendim 2 tane 30 varmış. 1, 2. 7 tane 40 varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 tane 50 varmış. 3 tane 60 varmış. Yani ben hani ispatlayayım diye açtım. Hani bunu böyle yapmamış da sevgili arkadaşlar grafik tablo halinde göstermiş. O zaman en çok alınan puan hangisi? Bakın dikkat, frekans sayısına düşmeyin. En çok alınan puan 40 puanı 7 kişi tarafından en çok sayıda alınmış puan. Modumuz sevgili arkadaşlar 40. Dikkat. X puandır. Biz modu her zaman buradan hesaplayacağız. Modu buradan hesapla. Baktım en yüksek frekans sayısı kaç? Ait olan puan 40. Peki şu durumda da yine aynı mantık var sevgili arkadaşlar. Burada ne yapacağız bakalım. Bu sefer de puan aralığı şeklinde verilmiş. Yine frekansı modu buradan bulacaktık. Dikkat, yani buradan bakacaktık. Frekansı en yüksek olan değeri bulacaktık. Frekansın en yüksekliğini bulacaktık. Ondan sonra hangi puana ait onu belirleyecektik. Bu tür sorularda iki şekilde sorulur arkadaşlar. Bir, mod hangi puan aralığındadır der. Hangi puan aralığındadır diye sorabilir. Dadır sevgili arkadaşlar. Ya da mod hangi puandır diye sorabilir sevgili arkadaşlar. Hangi puandır diye sorarsa hemen cevaplayalım. Hangi puan aralığında 5'e ait olduğuna bakalım. Modumuz 35-39 puan aralığında, 35-39 sevgili arkadaşlar. Peki mod hangi puandır derse ne yapacağız? Aralığın orta noktasını bulacağız. Aralığın orta noktasını bulmak için aralığın başındaki sayıyla aralığın sonundaki sayıyı toplayıp 2'ye böleceğiz. 35 artı 39 o da modumuzda 37 eğer puan olarak sorsayı tekrar edelim.
Aralığın orta noktasını bulabilmek için aralığın başındaki sayıyla sondaki sayıyı toplayıp ikiye böleceğiz. Peki mod grafikleri birkaç tane göstereyim. Tek modluğumuz var. Bakın şöyle. Bir tane tepe noktası var arkadaşlar. Tek modlu var. Bu tek modlu. Bu da çift modlu. İki tane tepe var. Hani mod tepe değer demek ya. Bakın iki tane tepe değer var. Bir de modsuz dağılımlarımız var. Bu şunlar da modsuz dağılımlar. Gördüğünüz gibi şurayı frekans kabulü, frekansları aynı. Yani bu şekilde de grafiklerimiz var. Hadi birkaç soru çözelim. Hemen modumuzu tekrar edelim. İleride diğerlerini gördükten sonra da mod var. Sadece modu bulalım sevgili arkadaşlar. STS sınavında çıkmış bir sorumuz. Ne diyor? Hangisi mod? Bakalım efendim. 2 tane 2 var. 1 tane 3 var. 1 tane 4 var. 1 tane 5 var. 1 tane 6 var. 3 tane 10 var. En çok alınan puanımız hangisi? Dikkat! Mod en yüksek puan değil. En çok alınan puan. O da modumuz 10 sevgili arkadaşlar. Diğerlerini sonra buluruz. Bu tür durumlarda ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Yine frekansa bakıyoruz. Mod her zaman buradan hesapla. Modu buradan bak diyoruz. Frekansın en yüksek olduğu puan. Mod her zaman bir puandır. Mod her zaman bir puandır. Frekans sayısı değildir. Dikkat. O zaman 10 tane tekrar eden 2 puanı yani puandır. Mod her zaman puandır. Moda buradan bakacaksın. Sevgili arkadaşlar önce frekansın en yüksek olduğu durumu bulacaksın. En yüksek olan kaç? 10 değil mi? 10 frekansı hangi puana ait? O da 2'ye ait sevgili arkadaşlar. O zaman modumuz burada 2. Yani şu demek, 1 puanını 2 kişi almış. 2 puanını 10 kişi almış. Frekans alınma sayısıydı. En çok tekrar eden puanımız 2 idi. Şu duruma bakalım arkadaşlar. Tepe değeri bul, tepe değeri. Bakın tepe değeri bulduk. Gördüğünüzde tepeyi gördük mü efendim? Tepe. Yani hiç bakmaya gerek yok. Tepe değer değil mi modun diğer adı? En tepe değer. Frekansı 6'ymış. O da hangi puan? Mod her zaman bir puandı. Modumuz 80 sevgili arkadaşlar. Tepe değere bakacaksınız. Evet yine devam edelim. Birkaç soru daha çözelim. Yine aynı mantık sevgili arkadaşlar. Efendim dağılımın modunu hesaplayacağız sevgili. İki şekilde hesaplayabiliriz. Mod iki şekilde hesaplanabilir. Bir puan aralığı şeklinde hesaplanabilir. Bir de puan olarak. Efendim frekansı en yüksek olan puanı bulalım. Frekansı 9 olarak en yüksek puan aralığı sevgili arkadaşlar 47-56 aralığındadır mod. Eğer aralık olarak sorarsa. Tek puan olarak sorarsa 47 artı sevgili arkadaşlar 56 bölü 2'den onu da işte hesaplarsınız. Evet. Devam edelim efendim. Yine devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bir şunu yapalım, oraya geri gelelim. Sevgili arkadaşlar yine dağılımın moduna bakalım. Sevgili arkadaşlar frekans en yüksek olan puanımız dağılımın modu. Mod burası sevgili arkadaşlar. Frekansa baktık. 6 bak 50 puanını 6 kişi almış. 45 yani 40 puanını 8 kişi almış. Yani frekansı en yüksek olan puan. Dikkat. Frekansı en yüksek olan puan mod. Mod her zaman puandı. Mod 40 burada da sevgili arkadaşlar.
Yine TF yığılmalı falan filan vermiş. Modu her zaman buradan bul diyoruz. Modu buradan. Medyanı da buradan bulacağız. Birazdan anlatacağım sevgili arkadaşlar. Modun en yüksek olduğu durumu bulduk. 62 mod. Frekans sayısı değildi. Mod neydi? Her zaman bir neydi? Her zaman bir neydi? Puandı sevgili arkadaşlar. O zaman modumuz burada da 97 sevgili arkadaşlar. Ha, video anlatırken böyle yanlış söyleyebilirim. Altına yorum olarak yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. TF'yi bildiğinizi varsayarak sevgili arkadaşlar bu dağılımın modu nedir dediğin zaman 18 tane tekrar etmiş 60 puanı dersen yanılırsın. Çünkü TF frekansların sırasıyla toplanmasıyla oluşuyor. Diğer adı yığılmalı ya da buradaki adıyla toplamalı frekans sevgili arkadaşlar. Bize frekans sütunu lazım. Frekans. Bize frekans lazım. Dikkat. Frekans X puandı sevgili arkadaşlar. Mod bu, mod bu. Biz ne dedik? Modu bulabilmek için bana ne lazım? Frekans tablosu lazım. Frekans tablosu lazım. Ama buradaki tablo toplamalı frekans tablosu. Frekans tablosu değil, yanıltır sizi. Biz bir defa frekans tablosunu, toplamalı frekans tablosunu den hareketle frekansları bulalım. Şimdi toplamda 5 kişi olduğuna göre 5 burada 5 var. 7'ye çıktığına göre burada ne olur? 2 var değil mi sevgili arkadaşlar? 14'e çıktığına göre burada 7 var. 15'e çıktığına göre 14'ten 15'e burada 1 var. 15'ten 18'e çıktığına göre burada 3 var. İşte sevgili arkadaşlar her zaman ne diyorum? Modu buradan hesaplayacağız. Eğer medyanı sorsaydı buradan hesaplayacağız sevgili arkadaşlar. Hemen modumuzu bulalım. Mod 7 değil, düşürmeyin. Mod her zaman frekans en yüksek olan puandır sevgili arkadaşlar. Modumuz efendim 40'tır. Eğer dikkatli olmazsanız, şunu hatırlamazsanız hemen gelirsiniz. Bakarsınız en hoş 18'i görürsünüz, ha 60 puanı dersiniz. Ama bu adam frekansların toplamını gösteriyor. Frekansı göstermiyor. Peki. Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Medyan'la devam edeceğiz.